Dostlar, boş zamanlarımda taş ustalığı yapıyorum. <laughs> Efendim, okullar yarı tatile girdi ama bende tatil yok. Arkadaşlarımızda tatil yok. Eryaman Sevgi Kolejimizde böyle çok ama çok güzel bir edebiyat sokağı yapıyorum. Bu sokak yaşayan bir müze haline gelecek. Bitmesine yakın sizlere de haber vereceğim. İnşallah okullar açıldığında öğrencilerimize sürprizle karşılayacağım. Bu sokağın amacı yaşayan bir müze olması. Bakın şu karşıdaki evimizin penceresi. Her ev bir dünyadır sloganıyla inşallah bu penceremizi de çocuklarımıza açacağız. Burada görmüş olduğunuz her şey el yapımı olacak. Hemen şu köşeye bir palmiye ağacı yapacağım. Şu köşeye de bir palmiye ağacı. Kuşlar, sesler. Burada şu duvarda gördüğünüz gibi çok farklı bir çalışma işliyorum. Ve şu bir küçük bir örnek vermek istiyorum. Efendim bu bizim sokağımızın bahçe duvarının üzerindeki lambası. Bunu da efendim kendim yapıyorum. Her şeyi orijinal. İnşallah bir okul çatısı altında en güzelini Eryaman'da gerçekleştirmeye çalışacağım. Darısı diğer okullarımıza.
Mehmet Akif. Orada geleneksel Osmanlı kültür ortamı içinde yetişti. Babası Fatih Medresesi'nde müderris Tahir Efendi, annesi Emine Şerife Hanım'dı.
Orta öğrenimine Fatih Merkez Rüştiyesi'nde devam etti. Bu arada babasından da Arapça dersleri alıyor, Fatih Camii'nde Farsça derslerini takip ediyordu.
Başlayan bir gelenek. Akif rahmetli olduktan sonra her yıl Aralık bir de o kadar çetin yazılarla neşrünema ediyor ki Enver Paşa sadaretten haber gönderiyor anlaşın diye.
Hizmete maddi bedel asla karıştırılmamalıydı. Hasan Basri Çantay ödülü hayır kurumuna vermesini teklif ederek sorunu çözdü. Gerisi artık Mehmet Akif'in kalbi, vicdanı ve kalemine kalmıştı. Ve sadece 2 gün kalmıştı şiirin teslim edilmesi için.